Merhaba. Bugün Gebze EYT ve Emekliler Platformu ile Emeklilerin Sorunları ve taleplerini konuşacağız.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, yayınlar.
Nasılsınız?
Meydanı'nda. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarım burada Gebze Kent Meydanı'ndaki
Ses alamıyorum ben. Bir dakika.
Arkadaşlar sizlere bir selam yapmak istiyorlar. Gebze Kent Meydanı son derece dinamik ve aktif olarak haklarının peşinde devam ediyoruz şu anda. Evet. Buyurun, dinliyoruz sizi şimdi.
Biraz ses sorunu
Ses var mı şu anda? Geliyor mu ses?
Geliyor mu?
Evet, daha net geliyor.
Tamam.
Tamam o zaman.
Buyurun Özgür Bey.
Evet, biz Gebze'de EYT'liler ve Emekliler Platformu olarak 7500 lira sefalet, yani sosyal yardım niteliğindeki bu maaş hakkının emeklilere layık olmadığını ve bu yaşanabilir bir ücret talebimizle birlikte biz burada sosyal tepkimizi Gebze Kent Meydanı'nda tüm emekliler olarak yapıyoruz buradan. Ve şu anda zamların hızlıca bir şekilde arttığı veya zamların önüne geçilemediği şu dönemde 7500 lira bir ücretin geçinilemeyeceği, yapılabilir bir ücret olmadığını her halükarda herkes bilmekte ve bilinmekte. Ama bunun karşılığında emeklilere yeteri kadar ücret artışı, yeteri kadar maaşlarında bir iyileştirme, maaş şeyi hala daha hükümetimiz tarafından bizlere gösterilmiş değil hala da. Ve hala zaman kazanmak için Ekim deniyor, Aralık deniyor, Ocak deniyor ve emeklilerin bir beklenti içerisinde süre kazanılması bakımından bir mücadele olduğu görünüyor. Bizler kesinlikle bir ay daha fazla yaşayacak bir durumda değiliz. Hepimiz bu 7500 liralık yaşanabilir bir seviyeye çekilmesiyle ilgili ivedi olarak bir çözüm bekliyoruz. Neden Ekim, neden Ocak? Ve derhal yapılması gereken bir maaş zammıyla burada tepkimizi hem sözlü hem de yazılı olarak imzayla talebimizi yapıyoruz. Burada ve tüm Türkiye'deki bu hak mücadelemizi, emeklilerin mücadelesi artık görülmesini, duyulmasını ve imza kampanyamıza tüm Türkiye'nin tüm emeklilerin ve tüm emekçilerin destek verilmesi konusunda da kamuoyunda desteklerini bekliyoruz. Benim söyleyeceğim şimdilik bu kadar. Daha sonra Özgür arkadaşlarımız, Ramazan arkadaşımız da buradalar. Onlar da fikirlerini söylesinler.
Teşekkürler. Buyurun.
Ramazan. Evet arkadaşlar biz
Ramazan Bey, buyurun. Siz de devam edin. Buyurun Özgür Bey.
30 gündür Gebze Kent Meydanı'nda adalet arıyoruz. Yani 7500 lirayla geçinebilen milletvekili varsa buyursun gelsin.
Evet.
Biz Gebze'deyiz. Onları burada bekliyoruz. Yani bugün ev kiraları 12 bin lira, 13 bin lira olduğu bir yerde 7500 lirayla geçinmek zor. Yani tüm emeklileri de desteğe bekliyoruz özellikle.
Evet.
Yani birlik olursa kazanırız. Olmazsak yok olup gideriz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun Ramazan Bey, sizinle devam edelim.
Rica ederim.
Ege Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle desteğiniz için ben size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bizim sesimiz olmaya devam ediyorsunuz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Evet, bugün Gebze Meydanı'nda 30. günümüz bizim. Burada bir mücadele veriyoruz.
Evet.
Bu 30 gün içerisinde evet bir adım ileri gidebildik diyebiliyoruz. Çünkü burada birebir insanlara anlatıyoruz mücadelemizi. Aslında önemli olan kısım bu. Evet, burada bir imza toplanıyor, bir şey yapılıyor ama birebir diyaloglarla içinde bulunduğumuz sıkıntıları daha rahat insanlara anlatabiliyoruz biz. Bu bizim için çok önemliydi. Siz de biliyorsunuz bir Ankara yürüyüşümüz izin verilmedi bize. Bu hakkımız da şu anda saklı olarak duruyor. Biz bunu bir kez daha denemek istiyoruz. Buradan ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Artık emeklerin bir silkelenmesi gerekiyor gerçekten.
Buna çok ihtiyacımız var. Evet, biz buradan bir başlangıç olarak Gebze yaptık yani bunu ve bunu yani bütün Türkiye'de yayılarak devam etmesi bizim en büyük temennimiz. Çünkü bir kazanım elde edersek biz bundan sadece ben faydalanmayacağım veya burada bulunan diğer arkadaşlarımız faydalanmayacak. Bu tüm emeklileri ilgilendiren bir şey. Ben özellikle bizim yayınımızı izleyip hani Türkiye'nin değişik illerinde bulunan arkadaşlara da seslenmek istiyorum. Evet, bir hareketlenmek gerekiyor. Bu maaşın azlığını belirtmek için insanları bilgilendirmek gerekiyor. 7500 liraya geçim olmuyor. Gerçekten olmuyor. Benim şimdi ikinci çocuğum üniversiteye başladı. İki tane üniversitede çocuğum var benim. Ya ben bunu bu paralarla okutmam mümkün değil yani. Ya lütfen, evet, şükür şükür ama şükür Allah'tan gelene şükür. Biz bunların bu maaşlarımızın bedelini peşin ödedik biz. Biz sadece devletimizden en az yani en az diyorum asgari ücret. Taban maaşı en az asgari ücret olması gerekiyor. Yeterli mi? Bence yeterli değil ama bu bir adım olabilir belki. Teşekkür ediyorum ben.
Evet, Mücahit abi konuşacak.
Buyurun.
Şeyini göster.
Evet.
Mücahit abi konuşacak şimdi abi.
Evet.
Tabii, dinleyelim.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Ben de gördüğünüz gibi emekliler adalet istiyor tişörtünü giydim. 30 gündür Gebze Kent Meydanı'nda %25 zam verilip 0 TL maaş farkı alan emeklileri adına sesleniyoruz. Bizler hiçbir zaman için bireysel olarak bu ücretleri düşünmüyoruz. Bizler bireysel olarak bunları düşündüğümüz gün zaten kaybettiğimiz gündür diyoruz. Bütün Türkiye'deki emekli, emekçi, işçileri hepsini dayanışmaya çağırıyoruz. Bugün bizler bir araya gelmediğimiz sürece bireysel olarak ne kadar mücadele edersek edelim, iktidarın bu tutumunu kıramayız. Ancak iktidarı bu emeklilere karşı 21 yıldır, dikkat edin, hepinizin dikkatine sunuyorum şunu. 21 yıldır her dönem iki sefer yapılan zam oranlarına bakın. En düşük zam oranları emekliler üzerine yapılmıştır. Emekliler halen daha asgari ücret üzerinden zam alırken şu andaki Cumhurbaşkanı'nın başbakan olduğu 2008 yılında 5500 aylık bağlanma oranları yasası çıkarılmış. Bu yasayla 2008 yılına kadar emekliye %70 üzerinden emekli maaşı bağlanırken 2008'den sonra emekli olanlarda sürekli bu oran %70'in altına düşmüştür. Şu anda emekli olan 50 bin lira maaşa, 10 bin lira, bugün asgari ücret üzerinden 10 bin lira alan bir kişi emekli olduğu zaman kendisine bağlanacak maaş 5600 liradır. Ama bu oran eğer düşürülmemiş olsaydı, bu emekli maaşı bugün en az 15 bin lira olacaktı ki asgari ücretin üzerinde olacaktı. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın emeklerimizi enflasyona ezdirmedik sözüne biz inanmıyoruz. Eğer biz o söze inanmış olsaydık bugün bizim maaşımız 15 bin liranın üzerinde olmuş olacaktı. 2008 yılından sonra emekli olan herkes, asgari ücret üzerinde çalışan herkes bugün açlık, yoksulluk sınırı altında maaş almaktadır. O kadar utanç bir verici bir kelimedir ki açlık sınırı. Hele bu bir insan için, insanlar için kullanılan o kadar acı bir kelimedir ki açlık sınırı altında maaş almak. Bizler bir an önce bu yanlışların düzeltilmesini, adaletli gibi gözüküp adaletsizce paylaşım yapmalarını önüne geçiyoruz. Hazreti Ömer'in adaletini bizlere anlattılar, oy istediler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin eşitlik ilkeleri üzerine yemin ettiler. Bizler de kendilerini bu yeminleri üzerine, yeminlerinde durmalarını, eşit paylaşım yapmalarını kendinden talep ediyoruz. Bizler bugün 30 gündür eğer Gebze Kent Meydanı'nda imza kampanyası başlatmışsak, geçinemiyoruz diyorsak sadece burada gördüğünüz gibi emekliler için değil, Türkiye genelinde emekli olmuş bütün emekliler için istiyoruz. Çünkü biri kendisi için istediğini komşusu için istemeyen bizden değildir diyor. Birisi eğer 160 bin lira alıyorsa bize de 66 bin lira veriyorsa o adam bizden değildir. Biz onların vekilliğini kabul etmiyoruz. Bize eşil, adaletli vekiller gerekiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Evet, Gebze'den
Söz alacak başka
resimler. Başka Uğur abi. Uğur abi.
Evet.
Başkan.
Buyurun.
Evet, Gebze Kent Meydanı'nda emekliler için açmış olduğumuz imza kampanyasını Türkiye'deki duyarlı insanlara sesleniyorum. İmzayla çok şey kaybetmeyeceksiniz. Bu imzalarımızı Sözcü dileklerimiz yetmez oldu. Artık imzalı, yazılı imzalarımızla artık konuşur duruma geldik. Ve vatandaşların bu konudaki duyarlı
Telefona biraz yaklaşabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyoruz.
Ses gelmiyor da Özgür Bey biraz yaklaştıralım.
İmza kampanyamız yeterinden fazla ses getirdi.
Evet.
Tüm vatandaşlarımız kelimeler yetmiyor artık. Almış olduğumuz 7500 liralık maaşlar artık bir sosyal yardım niteliği.
Evet.
Kaymakama gittiğimiz zaman, belediyelere gittiğimiz zaman sosyal yardım diyor ki işte 3800'ün altında geliriniz varsa biz zaten 3800 7000 arasında bir fark yok. Yani 7500 10.000 liranın kiralarının olduğu bir dönemde bir yerde 7500 lira maaş artık sosyal yardım niteliğinde bir yardımdır. Artık yeter diyoruz. Artık duyun diyoruz. Artık sesimizi herkesin duymasını ve bunun karşılığında da meclisin ve hükümetimizin derhal emeklilere yaşanabilir bir ücret konusunda maaşların artışı ile ilgili çalışmaların yapılmasını diliyoruz. Gebze Kent Meydanı'ndan da duyarlı olan vatandaşlara şimdiden teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, kolaylıklar.
Buradan iki sözleri ben söylemek istiyorum.
Evet.
Türkiye Emekliler Derneği'ne buradan sesleniyorum. Meydana insinler. Yani artık yeter. Artık olan meydana insin.
Varsa ya da varsa ya da
Ortada söylüyorum.
Ses alamadım.
Emeklilere destek alalım. Boş %25 0 TL alan emekliler destek.
evet. Bak vatandaşlar diyor ki emekli adalet istiyor. Memura %85 zam yapılırken emekliye %25 yapılması bu adaletsizliğin daniskasıdır diyoruz. En düşük ülkemizde şu anda en düşük emekli maaşı 7500 lira.
Evet, hoş diyelim. Emeklileri alalım, biz kapanışta
4 katı gibi bir fark var. Yani bu adaleti nereye koyacağız? Bu vatandaşların yaşam şeyini, şartlarını nasıl yapacağız?
Tüm Türkiye'nin duyarlı olmasını istiyoruz. Ve desteklerini de bekliyoruz Gebze'den. Bizler buradan imza kampanyamızın yanında siyasi partilerden olsun, esnaflarımızı da ziyaret ediyoruz tek tek. Diyoruz ki biz 7500 lira maaş alıyoruz. Aldığımız maaş kiraya gidiyor. Esnaf olarak size bir katkımız olmuyor. Esnafımızı, hükümetimizi esnafımıza şikayet eder duruma geldik. Artık sesimizin duyulması konusunda da herkesi davet ediyoruz. Çözüm için de çözüm buluyoruz, istiyoruz.
Evet. Sorunuz var mıydı?
Şöyle sorabilirim. Şu an önümüzdeki günler için planlamanız nedir? Eylemliğe dair.
Eylemimiz şu anda devam ediyor. Yani Ekim meclis açılana kadar devam edecek. Meclis açtıktan sonra bu imzaları biz Ankara'ya götüreceğiz. Elden artık Çalışma Bakanı ise Çalışma Bakanı, Saray ise Saray. Yani bir şekilde bunları teslim edeceğiz yani.
Evet.
Amin teyzeciğim, amin.
Tüm kamuoyuna söylemek istiyorum.
Kampanyasına destek verelim.
Etkinliğimiz
Bak emekli maaşından artık veremiyor.
İmza kampanyamızın dışında sesimizin duyulabilmesi için ne yapılması gerekiyorsa tüm arkadaşlarla yapacağız ve yapmaya da devam ediyoruz. Herkesin duyarlı olmaya 7500 liraya tüm halkımızın vicdanlarına bırakıyoruz. Bırakın geçinmeyi, vicdanla vicdanın şundan söylemesini istiyoruz. Artık bu ülkede 7500 lirayla geçinilebilmenin imkansız olduğunu herkesin bilmesini talep ediyoruz. Evet.
Teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum. Şimdi Ramazan Bey'e dönelim. Sizin son olarak ekleyeceğiniz ya da durumu özetlemek adına söyleyecekleriniz nelerdir?
Benim mikrofon gitti ya. Evet. Gebze Kent Meydanı'nda devam ediyoruz imza kampanyamıza. Buradaki Gebze'de, özellikle Gebze bir emekçi kenti biliyorsunuz. Burada gerçekten çok büyük bir güce sahip emekçiler. Fakat önemli olan bu gücü birleştirmek. Biz burada bu görevi üstlenmeye adayız. Gerçekten bu emekçinin gücünü birleştirmek çok önemli. Özellikle Gebze'de, Gebze gibi bir emekçi kentinde emekliler ve emekçiler olarak biz bu gücü sağlamayı hedefliyoruz. Biz buradan bir meşale yaktık. Bu 30. günümüz. Gerekirse 1.30, gerekirse 1.30 ama burada burası hiçbir zaman boş kalmayacak. Buradan ben milletvekillerine seslenmek istiyorum. O turuncu koltuklar sizi kurtarmayacak yani. Yarın yine geleceksiniz yanımıza, yine bizden oy isteyeceksiniz. O geçecek, bir daha oy isteyeceksiniz ama bu şekilde olmaz. Artık EYT ile beraber emekliler bir uyanış içerisinde. Artık emekliler kandırılmak istemiyor. İstemiyoruz kandırılmak, seçim vaadi, seçim yatırımı olmak istemiyoruz artık. Biz insanca yaşanabilir bir ücret, insana yakışan bir ücret istiyoruz ya. Bu çok zor bir şey değil yani. Hükümetimizden ve diğer muhalefet partilerinden, biz muhalefet partilerine burada aslında biraz daha bu konuya eğilmesini istiyoruz. Hani evet Akbelen bizim onurumuzdur. Zamlar için toplandı meclis ama biz artık emekliler için de şu meclisin bir olağanüstü çağrılmasını istiyoruz. 16 milyon insan, ailelerle beraber en az 30 milyon kişiyiz. Lütfen rica ediyorum buradan muhalefet milletvekillerine. Yani bu konuya da en kısa zamanda eğilsinler. Bizim için yarın da çok geç, 1 Ekim de çok geç. En kısa zamanda sayın vekillerimizden meclisi emekliler için olağanüstü toplanmaya davet etmesini istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler. Mücadelenizde başarılar, kolaylıklar diliyorum. Biz de Umut-Sen olarak emeklilerin yanında olduğumuzu dile getirelim, tekrarlayalım.
Çok, çok sağ olun. Bu ikinci yayınımız. Teşekkür ediyoruz tekrar bu Gebze'deki arkadaşlar adına.
Biz teşekkür ederiz. Dileriz bundan sonraki yayında kazanımlar üzerine konuşuruz. Buyurun.
İnşallah, inşallah.
Evet, şimdi son bir nokta daha var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz biz anne ve kültürümüzde büyüklerimiz her zaman için saygıda kusur edilmez.
Evet.
Bir büyük geldiği zaman ayağa kalkılır veya bir büyüğün yanında saygı göstermek için işte ayak üstüne atılmaz, sigara içilmez. Ne bileyim yani biz böyle yetiştik, böyle bir kültür insanlarıyız. Şimdi baktığımız zaman bizler de, Türkiye'nin emeklileri de bu ülkenin büyükleri olarak ve yıllarca bu ülkeye kalkınması için emek harcamış insanlar olarak bizler Sadece büyüklere saygı gösterilmesini istiyoruz. Sadece bu saygı gösterilmiyor. Yani şu bugünün emeklileri saygı gösterilmiyor. Yani saygı için tek temennimiz bu saygı sadece ücret olarak da verilmesi için saygı göstermek. Bir de şunu eklemek istiyorum. Tabii emeklilerin sorunları sadece maaş artışı değil. Biliyorsunuz 50 yaşından sonra artık bütün emekliler kalıtımsal hastalık olsun artık bir hastalıkla pençeleşir durumdayız. Ve ayda bir veya iki ayda bir muhakkak hastane yolları görünüyor bizlere. Yani büyüklerin bir sağlık sorunu var. Ama tabii biz bu sağlık sorunu sonucunda maaşlarımızı almaya gittiğimizde gördüğümüz şu, bir bakmışız kesintiler olmuş. Yani 50 yaşından sonraki büyüklere, emeklilerin sağlık kesintilerinin kaldırılmasını istiyoruz. Birinci söylemem gereken bu. Ve şu anda 65 yaş üstü vatandaşların ulaşımları ile ilgili ücretsiz ulaşımları kaldırılmak üzere şu anda. Buradan tüm emekliler olarak da buna tepki gösteriyoruz. Biz büyükler olarak artık 3-5 günümüz kalan emeklilerimize saygı gösterilmesini istiyoruz. Bunun dışında son söyleyeceğim şu. Eğer bugünün emeklisine sahip çıkmayan, yarının gencine, işçisine, emekçisine de sahip çıkmayacaktır. Vatandaşlarımızı bu yönde duyarlı olmaya davet ediyorum. Bizleri sesimiz olduğunuz için Umut-Sen ailesine teşekkür ediyoruz. Gebze Kent Meydanı'ndan bütün emekçi dostlara selam etmek istiyorum. Mücahit arkadaşımız, Mücahit abimiz de bu konuda bir iki kelime de söylemek istiyor.
Tabii.
Yüreğimiz dolu. Bu kadar emek ve şeyden sonra, çabalardan sonra karşılığında almış olduğumuz hak ettiğimiz 7500 lira değil, yaşanabilir bir ücrettir. Mücahit abiye buyurun Mücahit abi.
Buyurun.
Şunu söyleyeceğim. Bize bir %25'lik zam verdiler. Ben kendi aldığım kök maaş üzerinden bir örnek vereyim. Nasıl bizi etkilemediğini, 7500 lira hazineden karşılandığını. Ben kök maaş sistemi 2008 yılında başladı. Tabii bunu kamuoyu bilmiyor. Bugün
Sesi alamıyoruz.
Sesimi alamıyor musunuz?
Şu an daha netti. Yok, kulaklığı çıkarsanız öyle denesek.
Sesim geliyor mu şu anda?
Şu an geliyor. Çok iyi. Şu an dinliyorum. Evet, buyurun.
Evet. Yani seçim maaş uygulaması kamuoyunun bilmediği 2008 yılında gelip 2008 yılından sonra sürekli emekli maaşlarını eriten bir sistemdir. Şunu söyleyeceğim. Bizler 30 yıl üzerinde prim ödedi. Bize bu primleri öderken artık kendi bedeni ve fiziki gücümüzü kaybettikten sonra emekli olduğumuz zaman en azından insanca eşimizle rahat bir hayat süreceğimiz düşüncesiyle sürekli primlerimizi yatırdık. Emekli olduğumuzda rahat edelim. Ama ne yazık ki şu anda yasaları çıkarken Avrupa emekli maaşları uygulaması gelince Afrika artık açlık sınırı altında denilen insanın kendi utanıyor bu açlık sınırı kelimesini kullanmayı ama ülkelerle bunu
Özgür.
kendi tek maaşın üzerinden örnek
Dövizleri çıkarsana döviz.
Gelen zam ile ben 5900 TL maaş alıyorum. Şu anda %25 zam. Tabii bu tamamlayıcı olarak %25 hazineden tamamlayıcı olarak 500 lira veriyorlardı.
Rıza en son.
Ben 6000 5900 lira maaş alıyordum. Bu 5900 lira %25 zam eklediğim zaman şu anda benim maaşım 6998 TL. Yine 500 TL hazine tarafından karşılık veriliyor. Yani ben bir yıl içerisinde bütün gıdaya en az %50 ile %150 arasında zamlar yapılırken ben 7500 lirayla şu gelen %200'lü, %100'lü gıdaları da aynı şekilde almış bulunuyorum. Peki şimdi soruyorum. Partiye, gıdaya, temel ihtiyaçlara %100'leri aşan zamlar gelirken emeklinin tek 1 lira, tek 1 lira almadan bir yıl boyunca sürekli 7500 liraya nasıl geçineceğini 600 tane milletvekili artı bir cumhurbaşkanına soruyorum. Kendilerini bir gece yataklarına başlarını koyduklarında vicdanen, ahlaken düşünsünler. Yani 7500 lirayla şu emeklinin çektiğini, hatta kendi primini yatırdığı parayla geçinebilir mi diye düşünebilirler mi? Geçinebilirler mi? Eğer bunlar bu şekilde geçinecekseler yemin ediyorum Recep Tayyip Erdoğan'ın inandığı dinin üzerine yemin ediyorum. Yemin ediyorum onun dininin üzerine. 7500 liraya geçinsin ömrüm boyunca eğer tek bir lira emekli maaşı alırsa ne verdim?
Namerdim gelsin 7500'e getirsin. Evet, ölene kadar tek bir kuruş emekli maaşı alırsan namerdim şerefsizi.
Evet. Buyurun Ramazan Bey.
Evet, biz Ege Bey, biz buradayız.
Evet.
Burada olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz size desteklerinizden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. İnşallah dediğiniz gibi bir sonraki yayınımız kazanımlar elde ettikten sonra olur inşallah.
İnşallah.
Ama biz dediğiniz gibi buradayız. Tüm emekleri de bekliyoruz ayrıca. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Biz de emeklilerin taleplerinin derhal karşılanmasını ve sefalet ücretlerine mahkum edilmemelerini diliyoruz.
İnşallah, sağ olun.
Sizlere kolaylıklar dilerim mücadelenizde. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bugün emeklilerin sorunlarını ve taleplerini konuştuk.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Evet, Gebze'den size çok teşekkür ediyoruz. Çok selamlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki yayında.